Bugün 29 Temmuz Cuma, A1 Capital'den herkese günaydın. Asya piyasaları Amerika resesyonundan ziyade faiz artırımlarının hızında olası bir yavaşlama odaklandı. Çünkü piyasalar Amerika verileri sonrasında ekonomisinin ikinci bir çeyrek boyunca küçüldüğünü gösteriyor. Dünyanın en büyük ekonomisi zaten bir durgunluğun içinde mi yoksa eşiğinde mi olduğunun cevabı aranıyor. Çünkü 40 yılın en yüksek enflasyonuyla savaşılıyor olması ve gayri safi yurt içi hasılanın küçülmesi durgunluk mu var yoksa eşiğinde sallanıyor mu sorularını da beraberinde getiriyor. Geçen çeyrekte ondan önceki çeyrekteki %1.6 daralmanın ardından açıklanan ikinci çeyrek gayri safi yurt içi hasıla verisinde %0,9 oranında daralma yaşandığı görülüyor. FED gelecek toplantılarda bundan sonraki açıklanacak ekonomik verilere göre faiz oranlarını belirleyeceği sinyali vermişti. Bu yıl üçüncü defa 75 baz puanlık agresif faiz artırımı gerçekleşti. Önümüzdeki toplantı merakla bekleniyor. Amerika piyasaları FED Başkanı Jerome Powell'ın faiz artırımlarının yavaşlamaya başlayacağı ve sonunda 2023'te faiz indirimlerine dönüşeceği söyleminin spekülasyona yol açmasıyla yükseliş gösterdi. Dow Jones %1,03, S&P 500 endeksi %1,21 ve Nasdaq %1,08 arttı. Amerika hazine tahvilleri zayıf ekonomik verilerle geriledi ve gösterge 10 yıllık hazine tahvillerinin getirisi %2,67'ye geriledi. Faiz oranı beklentilerine göre hareket eden 2 yıllık tahvilin getirisi ise %2,87 seviyesinde hareket ediyor. MSCI'nin Japonya dışındaki en geniş Asya Pasifik hisseleri endeksi %0,41 ve Japonya'nın Nikkei hissesi ortalaması %0,3 oranında artış gösterdi. Brent ham petrolü vadeli işlemleri %0,8 artışla varil başına 108 dolara yükselirken Amerika West Texas Intermediate ham petrolü de %1,8 artışla 97,46 dolara yükseldi. Ayın son günü hem yurt içinde hem de yurt dışında yoğun bir veri akışı piyasaları bekliyor. Yurt içinde dış ticaret, hizmet üretici fiyatları ve turizm istatistikleri takip edilecek. Yurt dışında ise Almanya gayri safi yurt içi hasıla ve iş gücü, Euro enflasyon ve gayri safi yurt içi hasıla, ABD kişisel gelirler ve harcamalar, Michigan Tüketici Güven Endeksi öne çıkıyor. BIST 100 endeksinde gün içi hareketlerde 2530 ve 2562 bandını ilk destek direnç seviyeleri olarak takip edeceğiz.
Omuz baş, omuz formasyon riskinin azalabilmesi açısından 2562 direncinin üzerinde kapanış görmeliyiz. Aksi halde endekste tedirginliğin sürdüğü bir süreç görebiliriz. Ara destek konumunda olan 2530 seviyesinin kırılması durumunda ise kısa vadeli hareketlerde daha önemli destek noktası olarak takip ettiğimiz 2500 seviyesine kadar geri çekilme görebiliriz. En son gelişmeleri kaçırmamak için abone olmayı unutmayınız. Herkese iyi seanslar, bol kazançlar.